Merhaba arkadaşlar. Geometri kısmıyla devam ediyorum. 31. soru şu şekilde. Engin eşit uzunluklu iki koldan oluşan bir pergeli birinci şekildeki bir 70 derece açıyor. İkizkenar olduğu için ben de 180'den 70 çıkardım. Burası 55 55 oldu arkadaşlar. 110 ya 2'ye böldüm 55 55. Sonra diyor ki pergelin A ucu sabit kalmak şartıyla C ucu ok yönünde ikinci şekildeki gibi kaydırılmış. Yani şu şekli çizmiş. Aslında burayı okumaya çok gerek yok. X'i soruyor arkadaşlar. Dikkat. Şimdi burası 70 ise burası da 70'tir. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu pergelin bir kolu, bu da pergelin bir kolu. Yani burada ikizkenarlık var. 70 70 daha 140 demek ki şu açıya 40 kaldı. Arkadaşlar bunun tamamı kaçtı zaten az önce? 55'ti. 55'ten 40 çıktı ve burası 15 derece çıkmış oldu. Evet, 32. soru şu şekilde. Bir tane kare var arkadaşlar. ABCD karesi. Bunlar bisküvi. Şuraları tam okudum. Olduğuna göre arkadaşlar şurası bir birim. Bu bir kare ise x birim diyelim arkadaşlar. O zaman burası bir birimse FC'ye x eksi 1 kalır. Burası 2 birimse CG'ye x eksi 2 kalır. Burası 5 ise zaten burası da 5. Şurası da dik üçgen gördüğünüz gibi. Sizin bildiğiniz ne var? Yazalım bir x eksi 1, x eksi 2, 5 var elinizde. Bu da nedir zaten arkadaşlar? 3, 4, 5 üçgenidir gördüğünüz gibi. 3, 4, 5. Ama şöyle 4, 3, 5 olmuş oldu. Yerleri değişmiş. Sıkıntı değil. Yani o zaman x'i kaç bulmuş oldum arkadaşlar ben? 5 mi bulmuş oldum? Evet. Şimdi neyi soruyor arkadaşlar bakalım. Kutunun dışında kalan alan. Arkadaşlar şimdi burası o zaman 5 eksi 1'den 4. Burası 5 eksi 2'den 3. Şu üçgenin alanı nasıl bulunur arkadaşlar? Ben onu buraya bir daha çekeyim ki daha rahat görün. Nasıl bir şey o? Şöyle bir şey arkadaşlar. Şurası 4, şurası 3 ve şurası da 5. Bu bir kare, bu bir üçgen. Karenin alanı 5 kere 5'ten 25. Üçgenin alanı 4 kere 3. 4 kere 3 12. 2'ye böldüm 6. 25'ten de 6'yı çıkarırsam arkadaşlar 19'u bulmuş olurum. Evet. 33. soru şu şekilde. En kenarlı bir düzgün çokgenin iç açısının ölçüsü n eksi 2 çarpı 180 bölü n şeklinde bulunur. Birinci şekilde ABC kağıdının 6 tanesi ikinci şekildeki birleştirerek dış kısmının çevresi 54 birim olan düzgün altıgen biçimli bir şekil oluşturuluyor. Tamam. Düzgün altıgen 54. Kaç tane var? 1, 2, 3. Altıgen dediği için 54'ü 6'ya böldüm 9. Yani şu bir kenarı 9'muş arkadaşlar. Şimdi altıgenin iç açısını şu formülden bulalım arkadaşlar. 6 eksi 2 4, 4 çarpı 180 720 ve 6'ya böldüm. Yani altıgenin bir iç açısı 120'ymiş. Arkadaşlar burası 90 ise şurası 30'dur. Ya da şuradan gideyim. 90 ise şurası 30. O zaman burası 60. Dikkatli bakalım arkadaşlar. 60'ın karşısı 9 ise 30'un karşısı kaçtır? Nasıl yapıyorduk? 9'u kök 3'e bölüyorduk. Bu da 9 kök 3 bölü 3. Ne yaptım? Kök 3 ile genişlettim arkadaşlar. Sadeleştirirsem 3 kök 3. Ne yaptık şimdi?
30'un karşısı yani şurası 3 kök 3 çıktı arkadaşlar. Bunun tamamı kaç olacak onu bulalım arkadaşlar. Tamamı 90'ın karşısı olduğu için 6 kök 3 yani 30'un 2 katı. Şimdi şurası şöyle mesela 6 kök 3 ise arkadaşlar ve şurası 3 kök 3 ise buraya kaç kalır? 3 kök 3. Bunlar zaten özdeş gördüğünüz gibi arkadaşlar. 6 tane 3 kök 3'ü de çarparsak 18 kök 3 olur. Sadece neyi kullandım bakın? 90, 30, 60. 30'un karşısı 1, 90'ın karşısı 2 ve 60'ın karşısı kök 3. Başka bir şey kullanmadım. Evet, ebatları 1, 2 birim olan A şeklinden 4 tane dik üçgen, B şeklinden 4 tane kullanılmış. Arkadaşlar dikkatli bakalım. Şu arkadaşların boyu 1, 1, 1, 1'miş. Tamam. Şu arkadaşın boyu da 2'ymiş. Tamamdır. Başka bir bilgi var mı bakalım. Şurası 4 birim yaptı arkadaşlar. Bu üçgenler birbirine eşitse yani eşse bakın burası 4 ise burası da 4'tür arkadaşlar. İsterseniz açıdan da gidebilirim. Şurası A, şurası B, şurası A, şurası B. Bakın B'nin karşısı 4, B'nin karşısı 4. Şimdi A hakkında konuşacağız arkadaşlar. Onu da şöyle yapabiliriz. Şimdi eğer ben şuraya x dersem arkadaşlar, bakın şuraya dikkatli bakarsanız şurası 2 idi. Şu bölmeye x eksi 2 kalır. Tamam. Yine bizim dik üçgenimiz ne olmuş oldu arkadaşlar? X eksi 2, pardon bir daha yazayım. X eksi 2, 4, 5. Ne üçgenidir arkadaşlar bu? Pardon şurası x, ben direkt 5 dedim. X eksi 2, 4, x, yani yine 3, 4, 5. Direkt sallayabilirsiniz. Hani uydurabilirdiniz. Yani şurası 3 oldu. O zaman burası 5 oldu. Burası 4 oldu. Şimdi neyi soruyor? Alanı soruyor arkadaşlar. Şimdi şu karelerin, pardon dikdörtgenlerin alanları 1 kere 2'den 1 kere 2, 2, 2, 8. Üçgenin alanı 3. Burası kaç bulmuştum? 3 bulmuştum. 3 kere 4 12. 2'ye böldüm 6. Bu üçgenden 1, 2, 3, 4 tane var. O zaman ne yapar? 6 kere 4'ten 24 toplarsam da 32 çıkmış olur arkadaşlar. 35. soru. ABCD karesi şeklindeki ABCD karesi şeklindeki kağıt EFB EG boyunca katlandığında ikinci şekil elde ediliyor. O zaman diyor neyi soruyor? Bir şeyler vermiş. GCX kaçtır diyor. Evet, bu katlama sorularına dikkat arkadaşlar. Şimdi ben bunu katlıyorsam eğer şurası 14 birim ya. Katladığım zaman şuraya denk gelmiyor mu EA üssü? Yani burası 14. Bu bir cepte. Ondan sonra bu eğer şurası 9 ise arkadaşlar ED nereye denk geliyor? Şuraya. 9. Tamamına ne demiştim? 14. Ne kaldı? 5. Dikkat. Şurası da dik üçgen. Yanlış yere diklik yaptım. Şurası da dik üçgen. 5 bir şey 13. Nedir arkadaşlar? Şurası 12 birimdir. Tamam. Şimdi bu 12 birimi geri katladığımız zaman o zaman ne oluyor arkadaşlar? Şurası 12 birim yapıyor. Gidip karenin bir kenarına bakıyoruz. 23. 23 dedik değil mi? 23'ten şurası 12 olduğu için çıkardım. 11 x çıkmış oldu. Yani katladığınızda kimlerin eşit olduğunu ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Size o taktiği de öğreteyim. AE diyor ya. Bakın EA üssü diyor. Yani 14 olan bu. ED 9 diyor. Bakın arkadaşlar ED üssü yani onun zaten katlanmış hali 9. Yani bu şekilde de düşünebilirsiniz. Ben böyle bir çakallık yapıyorum. Evet, 36. soru. Yonca bir ABCD paralel kenarı çiziyor. Çizelim arkadaşlar biz de.
A, B, C, D. AB ortasını K. Şurası K. AD'nin ortasını L. Tamam. Şimdi diyor ki KD ile BL'nin kesişimi M? Yani K ile D'yi birleştireceğim o zaman ben. Tamam. B ile de L'yi birleştireceğim. Biraz şeklim garip oldu ama. Burası da M. Şimdi diyor ki KBM üçgeni 8. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle birleştirdiğimde bir olay var. Onu görmenizi istiyorum. Şunlar birbirine eşit. Şunlar birbirine eşit. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arkadaş şu an ağırlık merkezi. Çünkü kenar ortayların kesişme noktası oldu. Tamam. Ağırlık merkezinde şurayı bir daha çiziyorum hatırlatma amaçlı. Ağırlık merkezinde durum şuydu. Burası katsa burası 2 katlı arkadaşlar. Tamam. 1'e 2 diye parçalıyor. Diyor ki adam bize şimdi şurası 8. K'ya 8 düşüyorsa arkadaşlar 2K'ya ne düşer? 16 düşmez mi? 16 düşer. Tamam. Şimdi burası ne olmuş oldu o zaman? 8, 16 daha 24. Şu benim boyadığım yer 24. Bir parça 24 düşüyor da diğer ADK'ya ne düşer arkadaşlar? Yine 24 düşer. Paralel kenarın yarısı 24, 24 daha 48. Diğer yarısı da 48. Toplarsam arkadaşlar 96. Burada şu K'ya 2K'ya ağırlık merkezini bulmanız lazımdı. Çünkü kenar ortayların kesim noktası. Evet. Bakalım bu sorumuz nasıl? 90, 60, 40 vermiş. Arkadaşlar böyle bir şey gördüğünüz zaman hemen şunu kullanacaksınız. Bakın şuraya ben x dedim. Tamam. E noktasından benzerlik yapıyorum. X'in x artı k'ya yani x bölü x artı k eşit olmak zorunda 60'ın 90'a. 60 bölü 90. Sıfırlar gitti. Hatta 2 bölü 3. İçler dışlar 3x eşittir 2x artı 80. X eşittir 80. Şurası 80. 60 80 o zaman burası zaten 100. 90 120 150 burası da zaten 50 çıkmış oldu. Şimdi nereye soruyor bakalım. Şimdi şurası şu çizdiği şey 60. Şu çizdiği şey 90. Şu çizdiği şey arkadaşlar 40 zaten gördüğünüz gibi. Yani şekli ters çevirdim. 40, 60, 90'ı bozmadım hiç. Ondan sonra 60 bakın. Bu ters döndüğüne göre arkadaşlar şurası da 80. Çünkü 60, 80 şurası 100 olacak. Tamam. Şimdi ne diyor? Ha, şurayı soruyor. Arkadaşlar bu çubuğun uzunluğunu ben 150 bulmuştum zaten. 80 buraya, 40 buraya, 120'si gitti. Geriye kaç kaldı? 30 kalmış oldu. Yine 3, 4, 5 üçgenlerinden getirmişler soruyu. Evet. ABCD dörtgeni şeklindeki karton BD köşegeni boyunca kesilip ABD üçgeni şeklindeki kısmı BCD üçgeni üzerine konulduğunda ikinci şekil elde ediliyor. Evet, güzel. Tamamdır. Yani şurası o zaman şurası 90, şurası 70. Yani o zaman şurası 20. Parçaya dikkatli bakarsak arkadaşlar. Şurası 90 ve şurası 70 mi yapmış oluyor? Evet.
Tamamdır. Neyi soruyorlar bunlar? X kaçtır diye soruyorlar arkadaşlar. Şimdi biz buradan şurasının da 20 olduğunu biliyorum. Dikkatli bakalım arkadaşlar. Z kuralı var. Burası 20 ise burası da 20. Yani şurası da 20. Tamam. Anladım arkadaşlar soruyu. Şimdi şu BD ile DD üssünün arkadaşlar aynı olduğunu görmeniz lazım. Çünkü alıp oraya katlıyor. Onların ikisi de köşegen arkadaşlar. Dikkatli bakarsanız. Yani bu üçgen aslında ikizkenar. Yani burası da o zaman mecbur x. Yani bizim üçgenimiz neye dönüşmüş oldu? 70, x artı 20 ve x artı 20. Topluyorum. 70, 2x artı 40 eşittir 180. 40, 70 karşıya attım. 70, 2x eşittir 70 ise x arkadaşlar 35. BD ile DD üssünün eşit olmasından getirdik arkadaşlar soruyu. Evet. ABCD tabanı bir zemin üzerinde olan yüzeyi kartondan yapılmış içi boş kare dik piramidin tepe noktası T. Arkadaşlar kare piramit neydi? Bir tane kare vardı. Şurada bir T noktası vardı. Ona olan şu noktada kesişmesine biz kare piramit diyorduk. Bir tane T noktası vardı arkadaşlar yukarıda. Bu da A, B, C, D. Şimdi arkadaşlar burada bilmenizi istediğim bir şey var. Açtığınızda ne olacak? Tamam. Burası önemli. Şimdi ben bunu bir kez daha açık halini çiziyorum. Şöyle kare. Şimdi artık bu böyle ikizkenar üçgenler mi olur artık bu? Şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar cisim yüksekliği 2 kök 3 diyor. Dikkatli bakarsak çevresi 16 diyor. Bakın şimdi bilgilerimize bakalım. Şurası 4, şurası 4, şurası 4, şurası 4. Arkadaşlar cisim yüksekliği dediği şu oluyor. Bakın tam net gözükecek mi bilmiyorum ama şuraya indiğim şey şu diklik, tamam, bunun adı cisim yüksekliğidir. Bu 2 kök 3'müş. Bu karenin tam ortasına ağırlık merkezine indiği için arkadaşlar burası da 2'dir. Çünkü 4'tü tamam 2 oldu. Şurada yükseklik var arkadaşlar. O üçgeni bir kez daha çiziyorum. Bir dik üçgen var. Burası 2 kök 3 ve burası 2. Şurayı bulacağız arkadaşlar önce. 2 kök 3'ün karesi 12. 2'nin karesi 4. Topladım 16. Yani bu x 4'müş. Tamam. Yani şu yükseklik arkadaşlar 4'müş kenardaki. Birazdan o işimize yarayacak. Nerede işimize yarayacak? Açtığımız zaman. Açtığımız zaman T noktası burada arkadaşlar. Bunun üstünde gibi düşünün. Tamam. Şöyle bir çizgi var. Şimdi buradan burasını 4 buldum. Buradan burası tam ağırlık merkezi olduğu için karenin şurası 2. Yani şurası 6 çıktı. Bir kez daha çiziyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Tamam. Bakın. Şimdi buradan burası arkadaşlar neymiş bunda da T üssü. Burası T. Burası da o indiği merkez. O diyelim. Şimdi şu yükseklik kendisi vermiş 2 kök 3. Şu uzunluğu ben buldum arkadaşlar. 2, 4 daha 6. Onların sorduğu da şurası. Tamam. 2 kök 3'ün karesi 12. 6'nın karesi 36. Toplarsam 48. Bu kimin karesidir? 4 kök 3'ün karesidir. Arkadaşlar bu konuda eksiğiniz varsa kare dik piramitte Daha sonra kare piramit denir herhalde ona. Kare piramitte arkadaşlar yükseklik, cisim yüksekliği nedir? Açıldığı zaman ne olur? Bir incelemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü daha ona çok çalışmamışsınızdır diye düşünüyorum. Evet. 40. soruya geldik. Bir dik prizmanın yüzey alanı. Yüzey alanı bulmayı biliyoruz. İki tane taban alanı artı yan alan. Onunla işimiz yok. Şimdi ne yapmış? Böyle iç içe getirmiş. A üstünde şey yapmış. Cismin yüzey alanı. Arkadaşlar dikkat. Şurası 5. Şurası 12 tamamı ve şurası 13. Dikkatli bakarsanız burası 13'tü normal şartlarda arkadaşlar. Tamam. Pardon. Burası normalde 12 idi arkadaşlar. 5'i buraya gitti. Buraya kaç kaldı? 7 kaldı. 13 burası da 10. Dikkat. 13 7. Şimdi şu dikdörtgenin alanı 130. 7'ye 10'luk dikdörtgenin alanı 70. Yani 130 70 daha 200 yaptı arkadaşlar. Tamam. Bir 200'ü cebe attım. Bunun üstünde ve altında üçgenler var. 5 kere 12. 62'ye böldüm 30. Alttaki 30, üstteki de 30. Toplarsam 60. Cevabım 260. Bir tanesinin yüzey alanı 260. Ama bana 4 tane verdiği için 260 ile 4'ü çarpıyorum. 4. Elde var 2. Evet. Doğru oldu değil mi? 1040. Tamam. Arkadaşlar şurayı baştan alıyorum. Bakın çizdikleri şekilde şöyle bir şey var onların elinde. Tamam. Şurası 13. Şurası 10. Zaten bu 130. Bunu görüyorsunuz. Şurası önemli sizin için. Şu arkadaşlar bakın. Pisagor'dan dolayı şöyle ya bu. Şurası 12, şurası 5. Bunun arkadaşlar şu arkadaşın artık bu 12'lik kısmına denk geliyor. 12'lik olması için 5'i buraya gittiyse buraya ne kalıyor? 7. Bunun zaten yüksekliği 10. 7 kere 10'dan 70. Yani şu 130, şu 70. 4 tane olduğu için bunları en son 4 ile çarptım. 130 70 daha 200. Taban alanları ve alttaki üstteki 30 30 260. 4 ile çarptım. 1040 arkadaşlar. Ve böylelikle ikinci denemenin sonuna geldim. Umarım en kısa sürede üçüncü denemeyi çözerim. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.